Selamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisinde şöyle buyuruyorlar. Kıyamet günü Allah katında insanların en kötülerinin şunlara bir yüzde, bunlara diğer bir yüzde gelen ikiyüzlüler olduğunu görürsün buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de kalbiyle inkar ettikleri halde bunu gizleyerek kendilerini mümin gibi gösteren münafıklardan pek çok yerde bahsedilmiştir. Buna göre Kur'an'ın ortaya koyduğu münafık portresi şudur. Onlar inanmadıkları halde inandıklarını söyleyerek Allah'ı ve inananları aldatmaya çalışırlar. Fakat asıl aldananlar ikiyüzlü, kalplerinde hastalık bulunan, nefislerinin arzularına uyan halleriyle aslında kendileridir. Müminlere karşı kalpleri kin ve nefret dolu olduğu için onların hep sıkıntıya düşmelerini isterler. Yalnızca menfaatleri söz konusu olduğunda Hazreti Peygamber'in ve inananların yanında yer almışlardır bu kişiler. Münafıklığın temel göstergelerinden birisi ikiyüzlülüktür kardeşlerimiz. Bir diğeri ise riyadır. Amel ve ibadetleri Allah rızası için değil, insanların beğenisini kazanma ve gösteriş amacıyla yapmak anlamına gelen riya, münafığın hayatının her ner, e, neredeyse bütününü sarar. Münafıklık, Yüce Rabbimizin ve Peygamberimizin, Peygamberimiz tarafından son derece tehlikeli görülmüş e, bir e, haldir. Birçok ayet ve hadiste de bu kınanmıştır. Allah hepimizi münafıklardan, riyacılardan korusun kardeşlerimiz. Kendimize çok dikkat edelim. E, halis mümin olarak hayatımızı devam ettirelim. Allah'a emanet olun.